Evet değerli izleyenler, az önce çekmiş olduğumuz yerin yanındaki dereye sıfır olan yürüyüş yolundayız. Tekrar belirteyim, neredeyiz? BALIKESİR GÖNEN dağ ılıcasıyla ünlü, dünyaca dağ ılıcasıyla ünlü Ekşidere köyündeyiz. Ekşidere köyünün hemen dibinde yolun bittiği son tarladayız. Hemen arkamızda şelale var. 500 metre, onun videosunu koyacağım. Şimdi yerimizin yanındaki yürüyüş yolunu şöyle size göstereyim. İlerleyelim. Bilerek kulaklık takmadık değerli izleyenler. Kuş seslerini, su seslerini duyun diye. Şöyle dereyi de gösterip yürüyüş yolunu da gösterelim. Evet, yerimiz 3200 metrekare. Ekşidere köyünde. Pek arsanın, tarlanın bulunmadığı bir köy. Turistik alan buralar arkadaşlar. Yerimizin videosunu yeni açanlar için söylüyorum. Az sonra tekrar yerin çekimini yapacağız. Derenin içindeki balıkları, oturduğunuz yerleri, suyun sığ olduğu bölümlerde küçük bir masa atıp ayaklarınızı suya sokup bir şeyler yiyip içmek için insanlar, benim bildiğim mesela Bursa'da Misiköy var. Bazı yerlere gidiyor. Burada kendi arazinizde bu mevcut. Gördüğünüz gibi sağ taraf orman, sol taraf orman. Doğayla iç içe, kafa dinlenecek bir Yerdeyiz, öyle söyleyelim. Evet. Bu arada su hiç kurumuyor. Yaz kış akıyor değil mi abi?
En durgun hali bu.
Bu en durgun hali. En durgun hali de akıcı arkadaşlar. Evet, yürüyüş yaptığımız yolun da her taraf orman, güneş olduğu halde karanlıkta yürüyorsunuz desem yeri var. Eminim ben buraya birkaç kişinin hızlı davranacağını daha önce de bir köy evi için söylemiştim. Burası için de belirtiyorum. Elinizi çabuk tutun. Siz <laughs> almazsanız anlaşırsak biz alacağız yere. Evet. Şu sığ dediğim yer burası. Evet, buraya istediğiniz gibi küçük tahta masaya atın değerli izleyenler. Şöyle de göstereyim. Zaten yerimize de geldik. Evet, suyun alçaklığını görüyorsunuz. Buraya masanızı, sandalyenizi atıp karpuzunuzu da suyun içine koyup dilediğiniz mangalı mı yaparsınız? Bir şey mi pişirirsiniz? Muhlama mı yaparsınız? O artık size kalmış bir şey. Hemen yerimizde arabamızın olduğu yer. Sizi dereden dereden götürelim. Birazdan balık nasıl tutulur onu da göstereceğiz size. Evet, suyun sesi şelale şeklinde arkadaşlar. Devamlı akıyor. Sağ taraf, şimdi giriş kapısından göreceksiniz komple orman. Sol taraf da aynı şekilde orman. Burada başka tapulu arazi, kullanıma açık bir arazi yok. Orman olduğu için her yer. Evet, giriş kapımızdan başlayalım. Araç giriş kapımız değerli izleyenler burası. Sol tarafımızda yaya girişi ve çit çit çitlerle çevrili. Yerimizin içine girmeden şu dereden devam edelim göstermeye. Evet, bizi girişte büyük bir ceviz ağacı karşılıyor. Yaklaşık 20 senelik, belki daha fazla vardır. Aşağısı yine dere. Yerimiz komple şöyle uzunlamasına gösterdiğimizde yerimiz komple her tarafını, yani sağ tarafını boylu boyunca dere bizi karşılıyor. Dereye cepheli. Sol taraf ana kadastro yoluna cepheli. Resmi kadastro yolu. Hemen şuradan devam edelim. Bu su içilebilir durumda, tertemiz. Yakın çekimde berraklığını da göreceksiniz. Şöyle ben yaklaştırayım size. Şöyle orman da göstereyim. Yerimiz su. Hemen üstümüzde orman. Şelaleden geldiği için su. Yani şöyle, bilmiyorum görebiliyor musunuz büyük balıkları?
Şimdi şöyle abi seni alayım, şuraya bir olta atar mısın? Tabi oltamızın ucunda hiçbir şey yok. Sadece balıkların geldiğini görün diye göstereceğim.
Ufak bir sinek göstermelik bir yapay sinek var ucunda.
Evet. Şöyle. Yani şu an arsanızın içindesiniz. Oturuyorsunuz sandalyenizle beraber. Bakın balıklar nasıl geliyor. Yani bunu yaşamak için bir yerlere gitmenize, para ödemenize gerek yok. Bir kereye mahsus buranın tapusunu alacaksınız. Her yer sizin. Suyun temizliğine bakın değerli izleyenler. Bakın balıklar nasıl saldırıyor. Neyse yakalamayalım ya, yakalanacaklar. <laughs> Evet, buraya sahip olmak istiyorsanız yeşilliğe, bu güzelliğe, kısacası şunu da söylemek istiyorum. Paraya da kıyacaksınız değerli izleyenler. Abimiz buraya emek vermiş. Burası normal dikenlik, orman, insanın giremeyeceği kadar kötü durumdaydı.
Ihlamur ağacı.
Burası da ıhlamur ağacı ve gölgesi, masamız. Burada da taşlarımızı görüyorsunuz içeri girmek için. Yürüyüş yolumuz. Burada da küçük bir alet edevat olan ardiye diyelim.
Var diyelim.
Ağaçtan yapılma. Şöyle hemen şöyle göstereyim. İşte ilaçlamamız, su çaydanlığımız, merdivenimiz, bitkiler, ilaçlar vesaire. Şöyle devam ediyoruz.
Kiraz ağacımız.
Evet, bu kiraz ağacımız.
Evet. Bu da kiraz ağacı.
Bu da kiraz.
Çocuklar için salıncak var.
Burası siz yaptınız değil mi abi burayı?
Evet. Evet. Ki bizzat kendim yaptım. Bu sene yaptım demirden.
Çocuğunuz gelsin sallansın. Evet bakın.
Evet. Armut ağacımız.
Yetişmiş.
Armut dalında. Maşallah pek güzel oldu.
Evet, burası emek değerli izleyenler, gerçekten erik.
Erik ağacımız.
Diş budak deriz biz buna.
Bunlar söğüt ağaçlarımız, salkım söğüt ağaçlarımız gölge yapması için.
Hı? Evet. Gölge için.
Evet, bu oturma yerinde özellikle etrafında daha serin olması için.
Evet. Şimdi oturma yerimizi göstermeden önce abimiz buraya damlama sulama sistemiyle 25 kök çetner ceviz ekmiş.
Evet.
Hepsi damlamayla sulanıyor. Burası da içme suyumuz.
Çeşmemiz var. Evet.
Çeşmemiz burada değerli izleyenler. Su
Zakkumlarımız var bu yol boyunca. Bunlar daha sonra büyüyüp sardığında bu yamaçtakinin kötü görüntünün de kaybolması için.
komple.
Büyük ceviz ağaçları da vardı değil mi?
Büyük 6-7 tane de büyük ceviz ağacımız var.
Yetişkin, evet.
Yetişkin, üzerinde meyvesi olan ve çok meyve var ceviz ağaçlarında.
Evet şimdi. Evet. Komple dere boyu cevizler, söğütler.
İncir ağacımız.
Evet bakalım onu da hemen.
Ne güzel oldu.
Evet. Küçücük ama yetişmiş.
Evet. Üzerinde meyveleri var. Bu müthiş bir aşı kızılcık ağacı.
Bunu ben de ilk defa görüyorum.
Büyük büyüktür kızılcıkları.
Evet. Yetişmiş. Aynı boru sistemlerinde görüyorsunuz.
Sulama sistemini. Evet. Meyvelere devam etmeden önce şimdi yerimizi de şöyle küçük bir tanıtımını yapalım. Şuraya yere bir zemin beton dökülmüş. Üzeri kapatılmış ağaçtan, ahşaptan, çok otantik. Burada isterseniz konaklayın, hamak kurun, gece yatın.
Yatılabilir.
İster masa kurun, yemeğinizi yiyin ailece.
Masaları var zaten.
Hepsi hazır.
Kamp yapılabilir değil mi?
Şöminesi var. Salıncağımız var. Zaten hamak da varmış. Ben bunu görmemiştim.
Evet. Hamamımız var.
Evet. Şöyle çiçeklikler yapılmış. Ha şöyle de bir şey. Burada su sorunu yok. İstediğinizi ekip biçebilirsiniz. İsterseniz hobi amaçlı 3-4 tane hayvan bakın. Ne arzu ediyor? Tavşan bakın, ördek bakın, alabalık çiftliğine çevirin. Yani ucu açık bir yer. Şöyle doğa güzelliğini bir daha çekelim. Şöyle şöminemize doğru gidelim. Evet. Barbekümüz hazır. Burada yine bir bizim dilimize diş budak ağacı. Uzun
Salkım suyu. Salkım suyu.
salkım söğüt. Çok güzel değil mi?
Mangal yapan terlemesin diye.
Gölgesi.
Büyüyünce <laughs> mangal yapan terlemesin diye.
<laughs> Hemen şöyle sola döndük.
Oya çiçeği ağacı.
Şu neydi ya?
O kar topu.
Kartopu. Bu oya çiçeği.
Bu oya çiçeği ağacı.
Bakın. Doğanın içinde olduğunuzu şöyle arıyı gösterelim. Şöyle devam edelim. Şöyle sizin için dere kenarına bir daha ineceğim. Hani suyun hala akıcı olduğunu göstermek için. İnanın satmak için söylemiyorum. Çektiğim 30 tane 40 videodan en güzel hangisi dersiniz? Gerçekten burası. Çok güzel. Yine burada büyük bir ceviz ağacımız. Bunlar hepsi tapunun içinde.
Hepsi tapunun içinde.
Kendisi.
Kadastro geldi. Dereye sıfır yerimiz.
Evet.
Yoldan dereye kadar olan kısım sizin dedi.
Evet. Hepsinin mahsulleri siz alabiliyorsunuz. Çünkü bizim hepsi, ağaçların hepsi. Bakın burada da balıklar gene devam ediyor. Yine sağ tarafımız komple ormana, dereye, ana yola komple cepheli bir arazi. Şu şekilde. Şurada dışarıda tuvalet ihtiyacını karşılayabileceğimiz bir yerimiz var. Yine su hattı çekilmiş. Karşıda da su tanklarımız var. Yerimiz uzunlamasına devam ediyor. Şöyle şurayı bir daha göstereyim. Evet, daha önce bir tanıdıkta görmüştüm. Dereye sıfır böyle bir yapıda yapılabilir masa şeklinde. Bir de uydudan burası gözüküyor arkadaşlar. Bu temel atılan yer resmi olmamakla birlikte şunu söyleyeyim. Daha önce yaşadık. Olur da bir imar affı geldiğinde bir şeyler yapabilirsiniz. Yeni ekilen ceviz ağaçları.
Burası neresi demiştik? Ekşidere köyündeyiz. Evet, su depolarımız da yukarıda. Şöyle size göstereyim. Yerimiz bu şekilde devam ediyor. Dereye cepheli. Ormana cepheli. Gerçekten muazzam bir yer. Bu yerin bir de çim ekildiğini düşünün. Yemyeşil. Çok temiz bir havası da var. Evet, yerimizin başlangıç noktasına doğru ilerleyelim.
Falan filan. Adam diyor ki ilk evde diyor ağaç diyor 4 metre olur diyor. Yani 4 metre ağaç şey vermiyor.
Evet, yapımız çok güzel değerli izleyenler, gerçekten çok beğendim. Samimiyetle söylüyorum. Videonun içinde şunu da belirtmek istiyorum. Sabah 7'de Kocaeli'den bir abimiz aradı. O da Gürcüymüş. Gürcüce konuştuk. Gürcü köyünde bir yer denk gelirse ilk bana at dedi. Ama ben bu videoyu çektim. Buradan belirtiyorum. Bu yer için adaletsizlik yapamayacağım. Herkes aynı anda görsün. İnşallah nasip kimin sonun olsun. Evet. Tekrar Yusufçuklar görüyorsunuz. Yani ben köy çocuğum. Köyde yetiştim ama burası çok güzel. Bakın. Hayalimdeki yer diyebilirim. Şöyle geniş açıdan komple bir daha gezdirip buraya kaydırak vesaire de koyabilirsiniz çocuklarınıza. Biraz daha çoğaltabilirsiniz. Yani burası inanın ticari alan olacak kadar güzel bir yer. Yani restoranlara gidiyoruz ya böyle. Evet, cevizlerin devamı. Çok mükemmel bir yer. Yani ben 150-200 kilometre yol kat ediyorum böyle yerde kahvaltı yapabilmek için çocuklarımla. Gerçekten böyle bir yere sahip olduğunuzda istediğiniz yapıları, istediğiniz değişiklikleri yapıp bu güzelliğe sahip olabilirsiniz. Bu yere yakın olan 500 metre yakındaki şelalenin de videosunu atacağım. İnanın şuraya bayıldım ya. Bakın şöyle. Ben de balık tutmayı çok severim. Güzel yere bakalım kim sahip olacak. Gerçekten mükemmel bir yer. Suyun sesinin eşliğinde sizlerle videoyu bitiriyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, huzurlu kalın, hoşça kalın.